Viyana'da her geçen gün Türk girişimcilerin bir başarısını duymak mümkün. Geçtiğimiz günlerde açılışını gerçekleştirdiği otomobil bakım ve temizlik merkezleriyle dikkatleri üzerine çeken iş adamı Engin Şener de başarılı Türk girişimcilerimiz arasında yer alıyor. Sistemde otomobiller yerinde temizleniyor. Fakat bu işlem su kullanılmadan gerçekleştiriliyor. Ayrıntıları ekranlarınıza getireceğiz ama önce açılışa çeviriyoruz kameralarımızı.
Merhabalar Engin Bey.
Merhabalar.
Ee, bu arada tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok bir ayrı bir konseptle karşımıza çıktınız.
Evet, evet. Ayrı bir hizmet farkı, evet.
Ee, bunu izleyicilerimize açıklar mısınız?
E, farkımız e, araba temizliğinde su kullanmadığımız ve aynı zamanda aracın e, bulunduğu noktada hizmet vermemizdir. Yani örneğin müşterilerimiz, insanlarımız bize telefon açıyorlar. Arabaları nerede olursa, evinin parkında olur, garajında olur, e, nerede uygun bir parkı varsa biz orada hiçbir damla su kullanmadan bu temizliği gerçekleştirebiliyoruz. Sevgili bir dostum, arkadaşım böyle bir fikri ortaya attı ve biz de bunun araştırmasını yaptık, incelemesini yaptık. Ee, uzun bir süre uğraştık tabii ki ve bu arada biz Avrupa'nın ana bayiliğini, ana distribütörlüğünü aldık. Yani hedefimizde sadece insanlarımıza hizmet e, vermek değil ve aynı zamanda iş yapmak isteyen arkadaşlarımıza da, girişimcilerimize de bayilik e, vermek açısından da hizmetimizi ve büyüme açısından da hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Bugün yine bizim Türk müteşebbislerinin bir yeni iş alanına girişinin kutlaması, açılış töreni. Bu bizi çok mutlu ediyor. Buradaki vatandaşlarımız artan sayıda, artan farklı sektörlerde kendi işlerinin sahibi oluyorlar ve istihdam yaratma yolunda Avusturya ekonomisine de katkıda bulunuyorlar. Bu bizim için çok derece memnuniyet verici.
Bu mutlu günümüz için arkadaşımız Engin'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ayrıyeten bu daveti için sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Çok memnun oldum ve çok güzel bir e, teşebbüs. E, kendisine başarılar dilerim.
Böyle bir girişimcilerimiz bu işleri yapmalarında çok fayda var. Biz zamanında geldik. Hani birinci nesil bunları tabii yapması imkanı yoktu. Ama bizden sonraki neslin bunları yapmasında ben büyük fayda görüyorum. Bu böyle bir girişimcilerin hepsine başarılar diliyorum.
Engin kardeşimin yeni açmış olduğu iş yerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Umarım başarılı olur.
Peki su kullanılmadan otomobil temizliği nasıl yapılıyor? Birlikte izleyelim.
Şu anda arabanın dış temizleme işlemi yapılıyor. Yani Dry bir dediğimiz ürünümüzle arabanın kaportasına e, püskürttüğümüz ilacımız kaporta ile üzerinde bulunan kiri çözümünü sağlıyor. Ve mikrofaza tuhumuzla birlikte, o bezlerimizle birlikte üzerinden kirleri rahatlıkla alabiliyoruz. Ve tekrar polieren yapmış gibi sürdüğümüz zaman poliye yapmışçasına bir parlaklık kazandırıyor. Değişik ürünlerimiz var. Yani şu anda elimizde on dokuz değişik ürünümüz var. Örneğin dış kaporta için uyguladığımız ürün farklıdır. Sinek yapışmıştır, onlara uyguladığımız farklıdır. Deri, bez olsun, camlar için farklı, tekerler için farklı, jantlar için farklı. Yani toplam on dokuz tane ayrı ürünümüzle e, her türlü kire müdahale etme olanağımız var yani.
İç temizliği farklı.
İç temizlik ve dış temiz temizlikte. İç temizliğe kullandığımız ürünümüz farklı, dışarıya kullandığımız ürünlerimiz farklı.
E, fiyatlarımız nasıl oluyor Engin Bey?
Fiyatlarımız şu anda yeni açılmış olduğumuz bir firma olaraktan e, iç ve dış normal temizlik otuz dört euro. Eğer ki e, tabii ki iki çeşit temizliğimiz var. Detaylı temizlik diye tabir ettiğimiz bir hizmetimiz var. Arabayı fabrikadan çıkışı gibi, yani içinin tavanı, koltukları, alt döşemesi, dışının temizlenip ve polieren yapılmasıyla birlikteki bir hizmet e, seçeneğimiz var. Bu da yüz on dokuz euro.